Bir mahkumun yalnızca kaçmaya çalışmakla kalmayıp, ki buna ulaşmak imkansız değil, aynı zamanda içinde bulunduğu hücreyi kendisi için saray yapması gibi bir şey olurdu. Kaçabilirse sarayı inşa edemez, sarayı inşa ederse de kaçması mümkün olmazdı. Seninle içinde olduğum özel mutsuzlukta bağımsız olmak istiyorsam, eğer mümkünse seninle hiçbir ilgisi olmayan bir şeye tutunmalıydım. Bana göre evlilik bağımsız olabilmenin en onurlu ve muazzam yoluydu. Ama aynı zamanda seninle en yakın bağa sahip olan şeydi. Bu ikilemden kurtulmaya çalışmak çılgınlığı andırıyordu. Ayrıca neredeyse her kaçış denemesi de cezalandırılıyordu. İşte beni evliliğe kısmen götüren tam da bu yakın bağ. Aramızda meydana gelebilecek eşitliği ve bunu her şeyden daha iyi anlayabilmek olmanı kafamda çok güzel tasvir ediyordum. Çünkü böylece daha özgür, minnettar, suçsuz ve samimi bir oğul olurdum. Sen de daha rahat, daha az despot, hoşnut bir baba olurdun. Ama böyle bir şeyin gerçekleşebilmesi için bütün yaşanmışlıkların geriye sarılması gerekirdi. Bu da demek oluyor ki, demek oluyor ki bizim bile sıfırlanmamız gerekiyordu. Ama biz böyleyken evlilik benim için yasaklanmıştı. Çünkü senin kendi ilgi alanına giriyordu. Bazen açık bir dünya haritasının üzerinde çaprazlama uzandığını hayal ediyordum. Senin dışında kalan veya senin ulaşamayacağını bildiğin bölgeler yaşanılabilirmiş gibi geliyor yalnızca. Ve senin büyüklüğünün kafamdaki yerine uygun olarak bu bölgeler çok da rahat sayılmaz. Ayrıca evlilik bunlara ait değil. Bu benzetmede şunu kanıtlıyor. Senin evlilik örneğin sözüm ona iş yerinde olduğu gibi beni evlilikten uzaklaştırmıyor. Aralarındaki uzak benzerliğe rağmen aslında tam tersi söz konusu. Sizin evliliğiniz birçok yönden benim için örnek bir evliliktir. Sadakat, karşılıklı yardım, çocuk sayısı konusunda örnek teşkil ediyordu. Hatta daha sonra çocuklar büyüyüp huzuru bozmaya başladığında bile evlilik aynı şekilde bozulmamış olarak kaldı. Belki de evliliğin bendeki yüceliği bu örnek üzerinde kurulmuştu. Evlenme isteğimin güçsüzleşmesi başka nedenlere dayanıyordu. Bu nedenler seninle çocukların arasındaki ilişkide gizliydi. Hem zaten bu mektubun yazılış amacı da bu. Bir görüşe göre evlilik korkusunun kaynağı aileye karşı işlenen suçlar için ileride çocukların öç alabileceği kaygısında yatıyor. Sanıyorum ki benim durumumda bunun önemi yok. Çünkü benim suçluluk duygum aslında senden kaynaklanıyor ve oldukça benzersiz şekilde mayalanmış. Öyle ki bu benzersizlik suçluluğumun işkenceci doğasının ana kaynağı ve bir eşi görülemez.
İtiraf etmeliyim ki benim gibi sessiz, somurtkan, cansız, kaderine terk edilmiş bir çocuğa dayanamazdım. Eğer başka seçeneğim yoksa kaçıp kurtulmak isterdim. İlk evlilik planımda taşınmaya kalkıştığım gibi. Yani evlilik konusundaki beceriksizliğim de bunun parmağı da olabilir. Yine de bütün bunlar arasında en etkilisi kendim için duyduğum kaygılar. Bu da şu demek oluyor: bağımsızlık ve kaçış için bir takım girişimlerde bulundum. Daha önce bütün bunları ve bunlarla ilgili diğer her şeyi yazdım zaten. Bu girişimlerin karşılığında ufak başarılar, başarılar elde ettim. Bu başarıların devamının gelemeyeceğine de birçok sonucu ikna oldum. Bu başarıların devamının gelmeyeceğine de birçok şey sonucu ikna oldum. Yine de görevim, daha doğrusu yaşamımın özü bunlara göz kulak olmak, başlarına gelebilecek bir tehlike ihtimalinin bile savuşturmaktı. Evlilikte böyle bir tehlikeyi barındırıyor. Belki benim için bir yardım olasılığı da var içinde. Ama tehlike içermesi benim için yeterli oluyor. Tehlikeye dönüştüğünde ne yapardım? Kendini gizlese de yok edilemez olan tehlike hissiyle evliliği nasıl sürdürebilirdim? Böyle bir durumda bocalardım ama sonunda olacak şey de belliydi. Vazgeçerdim. Bugünün tavuğu yarının kazından iyidir sözü burada çok uymuyor. Bugün elimde hiçbir şey yok. Her şey yarına ait. Ben de bugünkü hiçi seçmek zorundayım. Mücadelede koşulları ve hayatın zorlukları böyle gerektiriyor. Meslek seçimi yaptığımda da aynı şeyi yaşamıştım. Evlilik önündeki en temel engel aileyi korumak ve özellikle de yönetmek için sende bulunan bütün özellikleri almam gerektiğine dair köklenmiş inancımdı. İyi ve kötü olan her şey bir arada olmalıydı. Güç ve başkalarını hor görme, sağlık, belli bir ölçüsüzlük, hitabet yeteneği, yetersizlik, özgüven, başkalarına duyulan memnuniyetsizlik, dünyevi bilgelik, zorbalık, insan doğasını bilmek, insanlara duyulan güvensizlik ve bunun dışında hiçbir kötü yanı olmayan özellikler. Çalışkanlık, sabır, zeka, cesaret.